Oh, ellerim mis gibi toprak koktu. Siz de sever misiniz toprak kokusunu?
Bu ne?
Aa, hemen, hemen yakıyorum. Böyle bir listeye göz gezdiriyordum da pasta istememişsiniz, özellikle istememişsiniz.
Evet, pasta seremonisini pek sevmem.
Aa, olmazsa olmazlar vardır. Yani Ömer İplikçi'nin bile gerçekleşmesini isteyeceği mutlaka bir dileği vardır herhalde. Hadi üfleyin.
Neden yapıyorsun bunu?
Nasıl yani, neyi?
Yani hiç anlamıyorum. Diğer tarafta bambaşka bir durum. Ya neden hakikaten? Gerçekten niye yapıyorsun?
Ben size bilmeden bir şey mi yaptım? Yani haddimi aştıysam...
Hayır tamam. Sen direkt tekneye git istersen. Burada bir işin kalmadı.
Peki, siz bilirsiniz.
Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.